Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon oyununa kaldığı, kaldığı yerden devam ediyoruz. Zaten anlatmaya gerek yok. Ee, şu kedi yeni olabilir bak, yeni karakter. O yeni karakterleri nasıl açacağız? Bunu alınca ne oluyor? Aa, şapka geliyormuş. Güzel, ben onu almıyordum. Ha, yediliği alalım, güçlüdür. Enerjileri alalım. Ve püskürtelim. Arı, arı alacağız şimdi bir de. Yumurtamız var. Al, toplayın, toplayın, toplayın. Gelin bakayım. Aa, şu boss artık küçük olmuş. Şu yılan vardı ya, artık küçük olmuş. Küçük adam artık. Şok. La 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 la. Dokuzdan ileri gider mi bu? Bu sefer o kadar iyi vuramadık galiba. Evet. O dokuzu
Hala normal klavye mi kullanıyorsunuz? Klavyenizi renklendirme zamanı.
reklam da çıkmasa şaşarım ha. Aa, şu kurtlar açılacak şimdi galiba. Burada ne var? Aa, artık bunlar bosslar. Bu kalanlar bosslarmış. Oha, o zaman çok uzun olur. Ben birazını öldüreyim. Sonra. Yoksa bu bitmez, çok uzun olur. Böyle yeni karakterler almayacakmışız. Yediye düşük aldım. Yumurtaları alalım abi. Zümrütlere gerek yok. Neyse. Şu zümrütleri yine de topluyorum ama biraz biraz. Yedisini alalım, o güçlüdür. Neden sürekli üç karakter veriyorsun ki? Aa, o boss da küçük olmuş. Neden? Bak, o kurt boss'u da küçük olmuş. Ya, of, bununla iyice az vuracağız. Bir kişi vurduk çünkü. Çok az vurduk. Bir kişi vurduk ya. Üç kişi vursaydık galiba adam uzaya uçardı. Reklam. Aynen.
Geri geldik. Ve kurtu galiba şimdi boss'la karşılaşacağız. Boss savaşacağız. Boss'lar gel. Gel bakayım kurt boss'u. Boss yani boss diyeyim ben buna. Gel bakayım boss. Güçlendiriyorum kendimi. Şimdi geliyorum oraya boss. Göstereceğim sana gününü. Enerjileri de topluyorum. Gider misiniz siz? Şey batarsınız Pokemon'la. Oy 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 oy. Karşında bu varken mis gibi savaş yapacaksın. Fuuu. Gittin. Ağla kudur. Akatapapus. Şey. Bu video kısa oldu ama görüşürüz, bay bay demem lazım. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın ve görüşürüz, bay bay. Bir dahaki bossları açarım ben. Bu sefer kurt boss'u geldi. Neyse. Artık kurtlar. Artık kurtlar mı diyeceğiz? Neyse. Aa, bir de bu çıktı. Görüşürüz. Bay bay diyoruz. Ve hadi bay bay.